Şu anda yürüttüğümüz bir program var, orta vadeli programımız. Bunu da az önce ifade ettim. Hazırlarken, uygularken istişareyle yapıyoruz. Bu yılın Eylül ayında da yine mutat olduğu üzere güncelleyeceğiz orta vadeli programımızı. Orada da bütün bu istişarelerin sonuçlarının yansıdığını hep birlikte göreceksiniz. Uyguladığımız programın dört temel amacı var. Birincisi ve en temel amacımız enflasyonu düşürmek. Ülkemizde fiyat istikrarını tesis etmek, öngörülebilir bir ortamı hem kamu için hem özel sektör için sağlamak. Enflasyonu düşürürken bunun geçici bazı yan etkileri olabiliyor. Bunları da hep birlikte yönetmemiz gerekiyor. Ama sonuçta enflasyonun düşmesi özel kesim için, reel sektör için de son derece kıymetli diye inanıyorum. Çünkü özel sektör öngörülebilirlik ister, istikrar ister, istikrarlı bir ortamda işini, yatırımlarını gerçekleştirmek ister. Kısa vadeli, dönemsel bir takım yan etkileri de hep birlikte yönetmemiz gerekiyor. Az önce başkanımızın da ifade ettiği üzere programın genel çerçevesini tahrip etmeden, bozmadan, genel hedeflerini gözden kaçırmadan yapılabilecek her şeyi yapmamız lazım. Sizlerden gelen bu anlamda fikirlere, önerilere her zaman açık olduğumuzu ve yapabileceğimiz her hususta adım atacağımızdan emin olmanızı özellikle ifade etmek istiyorum. Enflasyonu düşürme dışında programımızın ikinci temel amacı dengeli bir şekilde büyüme sağlamak. Dengeli bir büyüme. Neyi kastediyoruz buradan? Sadece iç taleple değil, dış taleple de büyümek. Sadece tüketimle değil, üretimle, yatırımla, ihracatla büyüyebilmek. Daha nitelikli bir şekilde büyümek. Büyümeyle dezenflasyon arasında bir sıkıntı yaşanmamasını sağlamak. İkinci temel amacımız bu. Üçüncü amacımız tabii ki bunları niçin yapıyoruz? Ekonomi niçin? İnsan için. Sosyal refah için. Ama bunu da kalıcı bir şekilde gerçekleştirmek istiyoruz. Aldatıcı, günlük, göz boyayıcı bir gelişme istemiyoruz. Başından beri Sayın Cumhurbaşkanımızın her zaman bir prensibidir bu. Ne aldatan olacağız ne aldanan olacağız diye ifade etmiştir birçok konuşmasında. Aldatıcı politikalarla değil, geçici, göz boyayıcı politikalarla değil, sağlıklı, gerçekçi, sonuç verici politikalarla yolumuza devam etmek istiyoruz ve kalıcı sosyal refah üretmek istiyoruz. Üçüncü amacımız bu. Dördüncü amacımız da ülkemizin büyük bir afet yaşadığını hep birlikte biliyoruz. Bazen unutuluyor. Hakikaten o gece geçti, işte birkaç gün Birkaç hafta, birkaç ay sanki deprem etkileri kayboldu diye bakıyoruz. Değerli arkadaşlar, 2023, 24, 25, 3. yıldayız. Her yıl ortalama 35 milyar dolar civarında deprem harcaması yapıyoruz. Bu yılın sonuna geldiğimizde 100 milyar doları aşan bir harcama yapmış olacağız. Bu kolay bir iş değil gerçekten. Ağır büyük, gelişmiş dediğimiz ekonomiler için bile ağır büyük ama bunu çok şükür gerçekleştiriyoruz. Şehirlerimizi yeniden imar ediyoruz. Bu yılın sonunda 450 bin civarında hak sahibi konutuna kavuşmuş olacak ama bununla kalmıyor. Yollar, tüneller, şehir altyapıları, hastaneler, okullar, doğalgaz bağlantıları, birçok yatırımı yapıyoruz. Sanayi, organize sanayi bölgelerini yeniden inşa ediyoruz. Vergi politikalarıyla, prim politikalarıyla destek oluyoruz. Dolayısıyla birçok boyutuyla dünyanın şu anda en büyük şantiyesi bizim deprem bölgemiz. Ve inşallah bu yıl sonunda bu ağır yükü büyük oranda tamamlamış olacağız. Gelecek yıl daha farklı bir perspektifimiz olacak. Yine eksiklerimizi tamamlayacağız ama bu 3 yıl kadar ağır bir yük olmayacak. Bu da bize reel sektör ve sosyal kesimler için daha sağlıklı bir şekilde hareket etme imkanı da sunmuş olacak. Bu 4 hedefe dönük olarak programımızı hayata geçirmeye devam ediyoruz. Nasıl bir ortamda yapıyoruz bunu? Nasıl bir uluslararası ortamda yapıyoruz? Bunu da zaman zaman hatırlatmakta fayda var. Dünyanın çok zorlu bir döneminde yapıyoruz bu işleri. Başkanımız daha az önce altını çizdi. Dünyada bu sene beklenen büyüme 2.8. Beklenen ticaret büyümesi 1.7. Geçmişte o küreselleşme dediğimiz dönemde ticaret büyümesi genelde ekonomik büyümenin üstünde olurdu. Şimdi altında. Dünyada böyle bir tablo var. Dünyada korumacılık yükseliyor. Ticaret savaşları çok yeni boyutlar kazanmış durumda. Sayın Trump'ın yaptığı açıklamalarla küresel belirsizlik oldukça yüksek düzeylere çıkmış durumda. Böyle bir ortamdayız. Bir taraftan da bölgemizde çok ciddi jeopolitik gelişmeler var. Kuzeyimizde, güneyimizde, bölgemizde savaşlar, çatışmalar, bunların getirdiği sorunlar, sıkıntılar var. Bütün bu ortam içinde Türkiye yoluna devam ediyor. Geçen sene hem büyümeyi başardık hem de enflasyonda bir dezenflasyon sürecini başlatmış olduk. Bu da hiç de küçümsenmemesi gereken bir başarı diye ifade etmek istiyorum. Son 22 yılda genel performansımıza baktığınızda da Dünya ortalama, yıllık ortalama %3,5 büyümüş son 22 yılda. Bu sene işte onun altında. Türkiye ekonomisi aynı dönemde %5,3 büyümüş yıllık ortalama. Yani dünyadan 1,8 puan daha hızlı büyümüşüz. Bu 1,8 puan çok çok önemli. Bunu bazen küçümsüyoruz. Hani yılda ne olacak? 1,5 puan daha fazla büyümek. Bakın bu nasıl bir fark oluşturmuş bu 22 yılda. Dünya ekonomisini de Türkiye ekonomisini de 100 kabul edin. 2002 yılında ikisi de 100 olsun. 2024 sonunda dünya ekonomisi 210'a çıkmış. 100'den 210'a. Bizim ekonomimiz 100'den 310'a çıkmış. Bu çok önemli bir fark. İşte uzun vadede her yıl 1,8, 1,8 puan o sağladığınız başarı 22 yıla yayıldığı zaman çok büyük bir etki oluşturuyor. Bunu da Türkiye başardı. Bu başarımızı da zaman zaman hatırlamakta fayda var. 238 milyar dolarlık bir ekonomiydi Türkiye. Geçen yıl 1 trilyon 320 milyarı geçti. Dünyanın önemli ekonomileri arasında yerimizi almış durumdayız. Satın alma gücüne göre bu daha da yüksek ve en güzel göstergelerden biri şu, yakınsama diyoruz. Gelişmiş ülkelere yaklaşıyor muyuz, uzaklaşıyor muyuz? OECD'deki kişi başına ortalamayla mukayese ettiğinizde bizimki %35'miş. OECD'de kişi başına gelir 100 iken Türkiye'de 35'miş 2022'de. Son rakam 2023 rakamı. Bunu da uluslararası kuruluşlar hesaplıyorlar. Yani biz hesaplamıyoruz. %72'ye çıkmış Türkiye. Yani OECD'nin ortalaması 100 iken bizimki 72 olmuş. 35'ten 72'ye gelmişiz. Bu da gerçekten çok önemli bir performans. Buna da devam edeceğiz. İhracatımız zayıf dış talep koşullarına rağmen, az önce bahsettiğimiz korumacı eğilimlere rağmen, jeopolitik gerilimlere rağmen Cumhuriyet tarihinin rekorlarını kırıyor ihracatımız. Buradan sizleri de tebrik ediyorum. İhracatçılarımızı, reel sektörümüzü tebrik ediyorum. En son yıllıklandırılmış ihracatımız 265 milyar doları buldu. Bu gerçekten bu içinde bulunduğumuz ortamda hiç de küçümsenmemesi gereken bir rakam. Turizmde gayet iyi gidiyoruz. Geçen sene 62 milyonu aştı turist sayısı. Turizm gelirimiz 61 milyar doları aştı. Dünyanın dördüncü büyük destinasyonu oldu Türkiye.